Merhaba. Bugün Feng Shui ile evinizde pozitif enerjiyi nasıl artırabileceğinizi konuşacağız. Feng Shui, yaşam alanlarımızın enerjisini dengeleyerek daha huzurlu ve mutlu bir ortam yaratmamıza yardımcı olur. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Giriş kapısı ve enerji akışı. Giriş kapısı, evinize gelen enerjiyi temsil eder. Bu yüzden kapınızın önünü temiz ve düzenli tutun. Kapı zilinin çalışır durumda olduğundan emin olun, çünkü bu da iyi enerjiyi davet eder. Evinizde dağınıklıktan kurtulun. Fazla eşyalar enerjinin akışını engelleyebilir. Gereksiz eşyaları kaldırarak evinizi ferahlatın. Özellikle kapı arkalarına yığılmış eşyalar, enerjinin dolaşmasını engelleyebilir. Doğal ışık ve hava akışı. Perdeleri açın, doğal ışık içeri girsin. Temiz hava, taze enerjiyi beraberinde getirir. Günlük olarak evinizi havalandırarak durgun enerjiden arındırabilirsiniz. Bitkiler ve doğal elemanlar kullanın. Yeşil bitkiler, Feng Shui'de canlılık ve bereketi temsil eder. Ancak kurumuş veya solmuş bitkileri evinizde tutmayın. Su elementi enerjiyi dengelediği için küçük bir su çeşmesi ya da akvaryum bulundurabilirsiniz. Ayna kullanımı. Aynalar, enerjiyi yönlendiren güçlü araçlardır. Ancak aynalarınızı doğrudan yatağınıza veya giriş kapınıza bakacak şekilde yerleştirmemeye dikkat edin. Bu basit ama etkili ipuçları ile evinizin enerjisini artırabilirsiniz. Siz de Feng Shui'yi günlük hayatınıza nasıl dahil ediyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.